Arkadaşlar, bugün yeni videomuza hoş geldiniz. Tabletimle çekiyorum ve çok net çıkıyor. Yeni videomuz. Kurbanlık. Aga var ya. Kalite be. Ama kamera biraz, bir dakika. Kamera biraz büyük gösteriyor herhalde. Olsun be, daha iyi vallahi büyük gösteriyor. Bu kalkarsa kötü sonuçlar olabilir. Bak bak, oturuyor bu. Bizim danamızı bilen bilir. Bizi deminden beri takip edenler bizim danamızı zaten görür, bilir. Nasıl geçeceğiz? Ben sizin için her şeyi yaparım dediğim gibi. Yeter ki izleyin de para kazanalım. Piş. Çık oğlum sen. Arkasını dönmüş. Allah'ım affetsin, götünü dönmüş bize. Bu mu oldu? Şimdi ben nasıl geçeceğim oraya? Bir dakika. Şöyle dönsem. Bizimki bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz bizim danayı. Büyümüş. Büyümüş de bize artist bir de poz veriyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Siksinler. Evet arkadaşlar, gördünüz. Yemek yiyor diye. Yemek mi yiyor? Kaşınıyor mu anlamadım. Pis, pis. Oğlum bana bak. Bakacak gibi. Bakıyor. Hadi baksana. Kenara geçelim. Bakıyor. Baktı. Arkadaşlar büyümüş mü lütfen? Şu zaten tek onu görüyorsunuz yine. Evet. Bu bizim danamız. Bir gözü siyah ama kafası beyaz. Böyle ıslık çalınca bakıyor. Köpek saldıracak diye korkuyorum. Bana bak. Bunları suya bastım. Oğlum. Arkadaş neden bakmıyorsunuz bana? Dur. Bekle. Oğlum bana bakar mısın? Bakmıyor. Oğlum. Gördüğünüz kadar arkadaşlar. Böyle bir söz var, gördüğünüz kadar diye. Evet, bence biz çıkalım daha çok kirlenmeden. Şöyle de çekek. Bu bizim danamız. Zaten benim danamı bilen bilir. Siyah, kafası beyaz, bir gözü de siyah. Kafası beyaz, bir gözü siyah, vücudu siyah. Ayakları beyaz, zaten bizimkini bilen bilir. Güzel. Ama ben baktım. Büyümüş maşallah var arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.